Teksas'tan bugün ayrılıyoruz. Pecos kasabasından nereye gideceğiz? Bugün New Mexico'ya geçeceğiz. Roswell isimde başka bir kasabaya geçeceğiz. Ve uzaylıları, UFO'luları göreceğiz. Daha doğrusu 1947 yılında UFO'luların bir kaza yaptığı hikayesi bayağı bir geyik olarak dönmüş orada. Ve bunu bayağı bir ticarete çevirmişler anladığım kadarıyla ve turizme. Oraya gideceğiz. Yani 3-4 saatlik bir yolumuz var yok. Yakınız yani. Bu akşam orada kalacağız. Delikanlı hazır, ben hazırım. Kaldığımız yer çok güzeldi gerçekten. Dün gittiğimiz müze de harikaydı. Yani bir öyle böyle böyle çakma bir şerif bile oldum yani. Neyse hadi çıkalım yola, devam edelim. Artık Teksas'a veda ediyoruz. Haydi delikanlı. Benzinimiz 200 kilometre, yolda alırız. Evet, Candlewood Suites gerçekten çok temizdi, güzeldi yani, memnun kaldım ben buradan bayağı. Yani bir 10 üzerinden 8'i çok rahat veririm, tertemizdi bir kere. Odasında mutfak teçhizatları falan, buzdolabı, muzdolabı her şey var. Hatta şurada Walmart var ileride. Oradan bir şeyler aldım geldim. Çünkü burada restoran yok kendi içinde. Gayet memnun kaldım yani. Hava güzel bu arada. Yani kaç derece? 31 derece. <laughs> Ama şey yok, ne bileyim, çok sıcak değil. Dünkü müze gerçekten çok güzeldi ya. Yani bayağı bir nedir? Western ruhunu yansıtıyordu. Bana sadece biraz yakın tarih gibi geldi. Yani 1896 ne bileyim. Daha 1700'ler veya 1800'lerin başı değil miydi o buradaki hareketlilik, ne bileyim. Bilemedim. Ama şunu öğrendik, bu kasaba Amerika tarihinde rodeo'nun yapıldığı ilk kasabaymış 1896'da. Dikkatimi ne çekti? Abi adamlar her şeyi büyük satıyorlar. Yani böyle şöyle bir kaju alayım dedim, devasa bir pakette. Ama çok şey nedir? Ekonomik oluyor o kesin. Bu arada hız limiti nedir burada? Hocam 32. Yuh. Aman ha. <laughs> Şimdi 55'e çıktı. Yollarda dümdüz yollar ve 130'a kadar çıkıyor limit. Ama arabalar vallahi hiç kimse 130 falan demiyor. 140-150 kamyonlar falan feci hızlı gidiyorlar. Evet, şuradan benzin alalım.
Biz de girelim abi. Bize de bir müsaade edin. Koca koca arabalar her yerde arkadaş. Evet, neydi? Yeşil dizel, <laughs> siyah benzin. <laughs> Sonra patlama yani. Değil mi? Haydi bakalım depoyu bir dolduralım. Tamam, yeter. Okey. 22 dolar 5 galon aldı. Abi şu galonu hikayenizi 22 dolar 5 yani 20 litre civarı mı eder? Aşağı yukarı galiba. Haydi go. Benzinimiz de tamamdır. Malaga mı? Bakın Malaga <clears throat> o da İspanya'da Endülüs bölgesinde. Yani bu şunu gösteriyor. Medine'yi de görmüştük ya, hatırlar mısınız? Demek ki hakikaten Endülüs bölgesinden gelen İspanyollar mı kurdu buralarda? Bilemiyorum. Şu anda durmamın sebebi ne biliyor musunuz? Yani buralar hep petrol bölgeleri. Vallahi vizör kapalıyken bakın şu anda vizörün üzerinde koku alıyorum. Anında bir süprüntü halinde bir ıslaklık geldi her yerime. Ama şey, gaz kokusu, petrol kokusu. Buralarda her yer petrol bölgesi. Her taraftan petrol çıkartıyorlar. Bakın her yerde. İlerisi gerisi acayip de bir rüzgar var şu anda. Ya abi böyle bir şey olabilir mi ya? Gerçekten koku var şu anda. Yani direkt direkt benzin kokuyor veyahut da ne bileyim bir sonuçta işlenmemiş ham petrol bu daha da. Aa, ay rezalete bak. Anam vallahi işte bak devirecekti böyle az kalsın rüzgar. Gerçi biz Patagonya'nın rüzgarlarını gördük, bu ne ki? Değil mi? Her yerde bunlar var ama sürekli suratıma gerçekten şey geliyor. Rüzgar biraz kesildi gibi neyse. Bakın görüyor musunuz? Ateşler yanıyor şey tepelerinde, yani aşağıdan çıkan petrolle birlikte. Oğlum burası her yerde petrol çıkıyor burada hakikaten ha. Üstümüze niye geliyor? Yani gene geldi. Rüzgar biraz kesildi gibi, belki azalır. İleride de alevler yanıyor. Vay arkadaş, canlı canlı her yerde pompalar var aşağı yukarıyla. Ha şurada karşıda yanıyor. Bakın görüyor musunuz? Buradan daha iyi gözüküyor ama biraz erken gel. Ha dur dur dur, yaklaşıyoruz galiba. Dur. Bakın sizin için halinizin gezgini saçma sapan yerlerden gelen giden dead end. Dead end'de işimiz yok. Tamam biz. Ha iyi. Şuradan bir fotoğraf bile çekebilirim belki.
Bakın. Şuradan giriş var mı acaba? Adam derse ki ne arıyorsun lan sen burada derse ne diyeceksin? Giriş var da yok, girmeyelim yani. O kadar da abartmayalım. Ha, beyond this point diyor. Tamam, okey diyor ki bak diyor kardeş diyor. Sakın diyor buradan ileri geçme diyor. Bu geçmiyorum. Tamam, şurada duracağım. Tamam, okey. Vallahi. Evet. Nasıl görüntü? O sesli ha bir de. Evet, gördüğünüz gibi bölgenin her yerinden vay. Dur bir fotoğraf çekeyim. Bir de absolutely no trafikte çekelim. Devam ki. Better Call Saul'u hatırlar mıyız? Bakın Better Call Chris. <laughs> Artık bu mu ondan aldı yoksa bu genel bir deyim mi bilmiyorum. Bir avukat arkadaş demiş ki <laughs> arayın beni. Attorney at Law. Tabi Albuquerque'ye yakınız. Yani burası da New Mexico. O Better Call Saul'un çekildiği yer de New Mexico'da Albuquerque. Oraya da gideceğiz. Hatta çekilen yerleri de göreceğiz. Evet. Chris, inşallah seni aramak zorunda kalmayız. Sıkıcı yollar ya. Ha, bayağı sıkıcı. Çok rüzgarlı. İşte neyse <laughs> suratımıza petrol bile yedik ya. Tabii sağda suratımıza da monta da geldi, motora da. Neyse. Bakın nereye geldik? Roswell'e geldik. <laughs> Bu gördüğünüz bir uçan daire. İddia edilen odur ki 1947'de <laughs> bir kaza yapmış uzaylılar, buraya düşmüşler. Ve NASA olayı gizliyor. Burada bayağı popüler olmuş bu iş yani. Bayağı turizme çevirmişler. Şimdi göreceğiz ileride hatta. Abi her yerde avukatlık ofisleri ve de avukatların reklamları var. Hatta şey diyor, biz tank gibiyiz diyor, ezer geçeriz diyor. Ah, gördüğünüz gibi Universe of Flow. <laughs> Uzaylılar, her yerde bu konsept var. Yani uzaylılar ve avukatlar bayağı meşhur buralarda anladığım kadarıyla. Şimdi bir yemek yiyeceğiz ya. Bir şurada ne güzel bir pizzacı gördüm. Ha, Pizza Center. Vallahi burası. Hadi bakalım, gerçek pizza bize yiyin diyor. Bakalım ne tür pizzalar var. Uzaylılar bizi karşılıyor gördüğünüz gibi. Abla dedi ki sipariş mi var dedi. <laughs> Motorcu görünce. Yok canım, ben yiyeceğim hadi.
Çok başarılı. Şurada UFO Park Museum. Welcome. Nereden gireceğiz hacı? Ha burası. Ha burası müzeymiş. UFO Museum, North Library. Müzeye geldik. Bakalım ne varmış müzede. 1947'de buraya göğe düşmüş, kaza yapmış bu arkadaşlar. Ama baya baya adamlar müze yapmışlar yani. Is it allowed to making video?
Yes.
Ha, okay, great. Younger.
$7.
$7. Okay. Evet, müzede gezmeye başladık. Abiden de şey izni aldım. Yani kaskla dolaşabilir miyim dedim. Şimdi abi elimde şey yok. Bir de bu kaskı nasıl tutacağım? Şuradan başla devam et dedi. Dolaşabilirsin tabii dedi. Diyor ki uzaylılar geldi, keşfettiler ve kaza yaptılar. Bir rancher yani kovboy gitmiş, bulmuş ve raporlamış zamanında falan filan. Yerseniz. Adamlar içinde kitaplar yazmışlar. Baksanıza bunların hepsi şeyle alakalı mı? Evet, hep UFO hikayeleri. Ha, bu da kazayı resmetmişler burada. 51, Area 51. Ha, o meşhur NASA hikayesi değil mi? Area 51 UFO. Evet gençler. Var mı aranızda meraklı olan UFO'lara? Yani bir Beetle, Volkswagen Beetle büyüklüğünde bir size varmış ve şekli varmış gördüğünün 1947'de. Bunlar da şahitler güya. Arşivleri açmışlar arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Gir bak diyor arşive. <laughs> Ya hocam ya. Yok açılmıyor lan. Ha açıyor, açılıyormuş. Hani filmlerde oraya girerler, karıştırırlar falan böyle. İşte abi şunu orada dosya falan. Aa bak buldum. <laughs> Ya girin gidin ya. Bir sürü insan, yüzlercesi bunu gördüğünü iddia etmiş. Ha peki kaza yaptı, çöle düştü. Nerede bu peki? İşte onda şey ya diyor işte NASA saklıyor bunu. Ha, bakın gerçekten bu konuya merak olan birisi gelip burada araştırma yapması için tam bir hazine burası. Ha. Vallahi sizin için açıp bakacağım şu an. Durun bekleyin. Teknik not D625. NASA'nın notlarının olduğu odaya girdik. Videolarımızı aldık. Artık bütün bilgilere sahibiz. Uzaylılar gelmiş mi gelmemiş mi? Her şeyi biliyorum artık. Evet, Roswell. Abiler nereden nereye inmişler? Yok be, bu bölgenin haritası. Oyuncaklar tabii hemen ticaret değil mi?
Eyvallah birader. Gelmişsin ama göremedik seni. 1947 Roswell UFO vakası. Bu arkadaş paraşütle inmiş. Uzaylı arkadaş. Bu muymuş uzaylı? Hocam tam Hollywood işi bunlar ya. <laughs> Bunlar gerçek değil ha, plastik. <laughs> Gerçek olur mu öyle şey? Dur şimdi ben de fotoğrafını çekeyim. Abi haklı. Aha bak. Belki kadın figüründe hani yüzünden böyle saçma yapmışlar. Yani inceleme almışlar arkadaşlar. Değil mi? <coughs> Zavallı uzaylı. Elimize düştüysen mahvoldun. Filmi de yapılmış bunda ha. Roswell. UFO Cover Up. Saklanan hikaye UFO diye bir film yapmışlar. Bakın. İşte uzaylı kardeşimiz. Bu da mı gerçek değil? Buyurun. İşte ispatı. Uzaylılar aramıza gelmiştir. Close Encounters of the Second Kind. Nerelerde yakınlaşmalar yaşamışız. 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. Meraklı biri burada saatler geçirebilir kesinlikle. Şurada bir fotoğraf çekinelim ve gidelim. Şurada. Uzaylılar aramızda mı değil mi sorusunun en çok sorulduğu New Mexico'daki Roswell kasabasına geldik. İçeride acayip keyifli malzemeler var. Çok güzel hikayeler var gördünüz. Hatta NASA'nın arşivine bile girdik. Çok keyifli, güzel. Çünkü neye inanılıyor? 1947 yılında uzaylıların Roswell kasabasına bir kaza yaptığına ve NASA'nın bütün olguları uzun yıllar sakladığına inanılıyor. Vallahi ben arşivlerine kadar girdim, bayağı detaylı bir şey var. <laughs> Yani inananlar için acayip güzel, eğlenceli bir yer. Evet, gördüğünüz gibi dün Teksas'ta şerif olduk. Bugün New Mexico'ya geldik. Uzaylıların arasına karıştık. Hatta şunu hediye ettiler. Yarın Allah bilir ne olacak. Daha Alaska'ya kadar yolumuz var. Artık videoyu burada kapatıyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Abone olmayan arkadaşlarımız varsa hala ayıp artık yani, bir zahmet abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.